Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Konumuz son zamanlarda bu çocuk cinayetleri. Çocuk çocuğu öldürüyor. 15-16 yaş, 15 yaşında bir çocuk 16 yaşında bir çocuğu öldürüyor. İşte birileri bir kadını öldürüyor. Öbürü bilmem neyi öldürüyor falan. Mevzu böyle uzayıp gidiyor. Yani kim oldukları önemli değil. Basından illa duymuşsunuzdur. Bayağı bir zamandır bu çocuk cinayetleri gidiyor. Bir çocuk alıyor tüfeği, 15 yaş, 14 yaşında çocuk gidiyor öğretmenini vuruyor. Bunlar hepsi basında yayınlandı. İsimleri, şekilleri çok önemli değil. Önemli olan bu çocukların ceza almaması, çocuk diye bir istisna olması. Yani istisna derken cezasının çok çok hafif olması gibi sıkıntılar var. Bu son olaydaki 15 yaşında bir çocuğun 16 yaşında bir çocuğu öldürmesi, bana göre 15-16 yaşında bir insan çocuk da değildir yani. Hani silah alıp da veya bıçakla birini öldürüyorsa bu artık çocukluktan çıkmış, yetişkin bir hale gelmiştir. Ki bence ki birçok insan da böyle düşünüyordur bunu. Ha, çocuk var, çocuk var. Bazı çocuk 15 yaşında o tip işleri birçoğu yapamaz. Bazıları da yapıyor. Yapıyorsan sıkıntısını da çekeceksin. Yani bedelini de ödeyeceksin büyük insan gibi. Şimdi eski Genelkurmay Başkanı ve Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in çok sevdiğim bir sözü var. O zaman da darbe zamanında 15-16 yaşında bir çocuğun yaşını büyütüp idam etmişlerdi. Buna Kenan Evren'e bu sorulunca 15 yaşında bir çocuk eline silah alıp da kahveyi tarıyorsa ben de bunu asarım kardeşim demişti. Bu sözüne de acayip katılıyorum. Allah amelince rahmet eylesin. Darbeci dediler, bilmem ne dediler ki darbeciydi zaten. Amacı neydi ne değildi orasına girmeyeceğim. Şimdi devlet burada bana göre çok yumuşak davranıyor. Hani bazıları diyor ya, yani Türkiye'de demokrasi yok, insan hakları yok, kıl yok, yün yok. Ha, bazılarına belki yoktur ama birçoğuna var. Ki bence burada vatandaşın, dürüst vatandaşın da hakkı yenildiğine inanıyorum. Bu son cinayet olayında çocuk çocuğu öldürüyor diyelim. Yani 18 yaşından ufağa çocuk sayıldığı için. Bir de ailesi tehdit edilmiş ölen çocuğun. Yani şimdi ailesini tehdit etme olayı ne? İki kişi de tutuklanmış bu tehdit olayından dolayı. Yani şimdi bu ailesini tehdit etme ne? Adamın çocuğu öldürülmüş. Bu tehdit edenler çocuğun öldürenin, katilin yakını mıydı değil miydi onu da bilmiyorum. İşin doğrusu. Ya olup olmasa çok önemli değil. Yani şimdi burada amaç, yani ölen çocuğun ailesini tehdit etmekteki amaç ne? Yani burada ceza mı azalacak? Yani dese ki ya tamam öldürdünüz kardeşim önemli değil ya.
Sıkıntı yok dese devlete sen affet hani biz salıyoruz mu diyecek yani. Kanun ve hüküm ne ceza alacaksa bunu zaten alacak ama şikayetçi olsun ama olmasın. Ha belki birazcık daha fazla alır yani bilmiyorum ya hukuku. Bileniniz varsa da yoruma yazsın. Gerçi benim yorumcularım da hepsi biliyor bu işi de. Her boku da bilirler benden beter. Her neyse. Yani bazı devlet yetkilileri işte kimsenin hakkını kimseye yedirmeyeceğiz. İşte gereken yapılacak falan filan deniyor. Ama bana göre bu sadece sözde kalıyor. Olayı soğutma muhabbetinde kalıyor. Devlet bana göre şu anda sert yüzünü kimseye göstermiyor. Şimdi Amerika'da geçen bir video seyrettim. Birileri atmış bu olaylar olduktan sonra. 13 yaşında bir çocuk iki tane kardeşini öldürüyor. Öz kardeşlerini herhalde. Ve buna ömür boyu ceza veriyorlar. Yüksek, en yüksek yani idamın bir altı ömür boyu. Yani 13 yaşında çocuğu da idam etmezler herhalde. Ha belki 18 yaşından sonra da ederler, onu da bilmiyorum. Çocuk mahkemede çıldırıyor, tamam mı? Hakime bağırıyor artık ne diyorsa bilmiyorum. Ama küfür müfür ettiği de belli yani. Senin yapacağın işin falan gibilerinden bir şeyler diyordur herhalde. Şimdi Amerika'da bu iş yapılıyor. Ama Türkiye'de yapılmıyor. Bakın şimdi 15 yaşında bir insan birini öldürüyorsa diyelim ki 3-5 sene yattı bu çocuk. Çıktı. Bak hayatı boyunca belki tabii Allah bilir ne olacağını ama tekrar birini öldürme ihtimali çok çok yüksek. Yani 15 yaşında bir çocuk yani neye sinirlenebilir veya 16 yaşında bir çocuk ona ne demiş olabilir? Artık ne dediyse bilmiyorum. Veya olay nasıl olduysa, hani olay nasıl olduğu da çok önemli değil. Bana göre çok yüksek ceza alması lazım ki Türkiye'deki birçok insan da Allah hiç kimsenin çocuğunu öyle bir şey yapmaya nasip etmesin. Uzak olsun. Tabii ana babanın yüreği belki yanabilir. Oğlu birini öldürdü. Yani daha az ceza yesin ama adaletli düşündüğünüz zaman en azından biz adaletli düşünelim. Buna çok ağır ceza verilmesi lazım. Yani en kötü o çocuğun 50, 55, 60 yaşından aşağı cezaevinden çıkmaması lazım. İyice yaşlanıp olgunlaşıp 60 yaşından sonra da bir insan doğru düz bir şey yapamaz. Yani bana göre cezaların ağır olması lazım. Ha devlet yetkililerinin burada yani biz adaleti sağlayacağız, gereken neyse yapılacak diyorsunuz ama yani tahminim 3-5 sene cezayla bu çocuk kurtulacak veya işte 10 sene neyse ölen öldüğünden kalacak. Yani devletin burada arkadaşlar bayağı bir sert olması lazım.
Yani zulüm edenin 15 yaşında bir çocuk adamdır. Çanakkale'de 15 yaşında çocuklar savaştı. Silah tuttu, düşmanla savaştı. Hani o 15'ler türküsünü de hatırlayanınız varsa, gerçi biz onu yıllarca da oyun havası diye oynadık. Ama aslında o şarkının bir ağıttı o. 15 yaşında çocuklar vatan için öldü. Bunlar da adam sıfatına koyuldu o zaman. Büyük insan yerine koyuldu sıfatı adamlar bana göre. Hem de taşaklı adamlar 15 yaşında olmalarına rağmen. Bu çocuklar şehit oldu, vatanı kurtardı. Allah rahmet eylesin hepsine. Sen şimdi 15 yaşında çocuk bir insanı öldürüyorsa Kenan Evren'in dediği gibi bu çocuğu idam şu anda yok. Bana göre de idam edilmesi lazım. İdam olması lazım bir defa kesin Türkiye'de. Yani herkes yaptığının karşılığını çekecek abi. Yani o kadar bedava insanlar öldürülüyor ki. Ya hiç sebebiyle insanlar öldürülüyor. Ya millet kafayı yemiş. Yani kafayı yemekle alakası yok. Hatta bugün yine bu konuyla ilgili haberlerde haberleri seyrederken zaten bu ülkeye bak psikologlar aslında çok yanlış konuşuyor. Hani diyeceksiniz hocam yani bu psikoloğa nasıl atladım falan. Şimdi psikoloğun biri söylüyor. İşte bu aileden kaynaklanır, eğitimsizlikten kaynaklanır, işte bilmem neyden kaynaklanır falan filan. Yani biraz da şöyle işte dizilerden kaynaklanıyor, sosyal medyadan kaynaklanıyor. İşte millet gençler şöyle yapalım böyle yapalım diyor. Falan filan bir şeyler diyorlar kafalarına göre. Bana göre hepsi boş konuşuyor. Şimdi kardeşim biz cahil adamız. Okumadık, eğitim de yok. İlkokul mezunuyum. Bunu her zaman da söylüyorum gururla. Birçok okumuş insandan da adamım ya. Orada eminim. Hakim ne derse desin. Benim için çok da sikim de. Ulan şiddetin kralını biz gördük. İlkokulda anamızı ağlattı, odunla döverdiler. Mahallede büyükler döverdi. İşte bu saatte niye buradasın, bilmem nesin falan. Askere gittim, 18 ay işkence gördüm. Dayaktan. Kardeşim bizim hiçbir psikolojimiz bozulup da kimseyle gidip öldürmedik yani. Hani bizim de öldürecek gücümüz vardı. Ki ben yıllarca da silahla gezmiş bir adamım. Boşta gezmezdim. Ben kimseyi de öldürmedim yani. Ha çok haklı olduğunu, hayatının tehlikeye girdiği bir pozisyon olsa yani aklı sayılabilir. Yani insan eğer insan öldüren de %1 milyon haksızdır da diyemeyiz. Ama 15-16 yaşında çocukların veya haksız yere bir sürü öldürülen insan var. Yani bir genç bir çocuk taksiye biniyor, adamı arkadan öldürüyor. Bu adamı kesip atacaksın abi. Yani bunun oksijen tüketmesi bile Bana göre haybeye yani her işte biraz mantık olması lazım ama bu olaylarda mantık diye bir şey yok. Bir de bunu millet işte eğitimsizlik diyor, bilmem ne diyor, kıl diyor, yön diyor. Yani olayı böyle <clears throat> sulandırmak gibi bir şey. E tamam ben de eğitimsiz, vurayım birini. Ya eğitimsizdim hakim bey, ne yapayım kardeşim? Silahın ne olduğunu bilmiyordum. Silah adama doğrultup tetik çekmek adam insan öldürür diye bilmiyordum. Ben geri zekalıyım. Efendime sana söyleyeyim ya ne bileyim kardeşim silahın böyle adam öldürebileceğini. Diyeyim tamam 3-5 seneyle kurtarayım. Yani bu kadar basit olmaması lazım bu iş. Bence. Yani bir insan bir olay yapıyorsa ki bak bunu devlet yetkilileri, bu kanun yapıcılar, psikologlar artık neyse. Yani bunu işi böyle hafifletmeye çalışan insanlar eğitime bağlamaya, işte aileye bağlamaya çalışan. Ha şunu diyebilirsin. Babası psikodur, tamam mı? Oğluna der git öldür lan şunu der. Bunu eskiden diyen insanlar da vardı. Benim oğlum kurttur, öldürür, yapar. Ha çocuklar kavga etmiştir, bir şey demiştir. Git o öldür oğlum falan. Öyle sorumsuz yavşaklar da var. Ha öyle olmuşsa da bana göre ikisini birden alacaksın içeri. Babası veya amcası, dayısı neyse veya kim gaz verdiyse. Hepsini içeri alacaksın yani. Çünkü o insan da tehlikeli. Yani çoluk çocuğa gaz vermek veya büyük insana gaz vermek falan filan. Yani bu işler öyle bir şey ki yani insanlar, dürüst insanlar adalet yerine gelmediği zaman veya az geldiği zaman insanların devlete, adalete olan güveni de gidiyor arkadaşlar. Şimdi adamın biri bir ara Korhan Hoca'yla biz video çektik. Ressam Orhan bilmem kim. Ona ziyarete gidiyorduk. Video çekerken de bir mağazaya denk geldim. Beni takip edenler bilir. Gerçi onu Korhan Hoca'nın şeyini attık. Ne derler ona? Sayfasına attık YouTube kanalına. O ara bir ayakkabıcıyı görüyorum. Adam ayakkabı, elbise falan satıyor. Bir baktım 25 bin lira yazıyor şeyde. Ayakkabının üzerinde. Bu dediğim bir sene vardır tahminim. Belki de o ayakkabı şu anda 40-50 bin lira. Enflasyon şekline bakarsak. Neyse abi, adam beni mahkemeye vermiş. İşte markamızı kötüledi, kıl etti, yün etti falan filan diye. Bir de arkadaş bana bugün bir dava dosyası geldi. Şöyle bir şey gördüğünüz gibi. Yani bunu okuyayım desen yemin ediyorum bir haftadan anca okursun. Avukatlar sağ olsunlar. Adamlar var ya yorumları bile yazmış.
Bir ayda anca okurum ben bunu ya. İşimi gücümü bıraksam 2-3 günde. En son verilen karar şu abi. Yani hakim veya savcı daha doğrusu şunu dememiş ya, bakın işinize kardeşim bu nedir ya, bedava bedava konuşuyoruz gibi. Sonuçta tabii ki bu da bir hukuktur. Gerekeni yapmış savcı. Bir kişiye havale etmiş. Yani burada hakikaten markayı kötüleme muhabbeti var mı gibilerinden. Bilir kişi de bilişim uzmanı bilmem kim, öbürü falan filan demiş ki video içeriğinin sadece bu konuyla ilgili olmadığı, artı burada bir marka isminin telaffuz edilmediği, işte ayakkabının pahalılığından şikayetçi olduğuna kanaat getirdik. Yani markayı kötüleme muhabbeti yok gibilerinin bir şey söylemişler. Şimdi avukatlar da herhalde karşı tarafın avukatları da yorumları almış, yazmış, bilmem ne yapmış. Hani yorumlarda bazıları işte marka ismi vermiş orada. Nereden de herkes de her markayı da biliyor demek yani. Ben hayatımda öyle bir marka da duymadım yani, tamam mı? <clears throat> Her neyse işte suçlaması işte grader lastiği bile 10 bin lira. O zaman belki grader lastiği 10 bin lira bile değil yani, tamam mı? Grader lastiği 10 bin lira bilmem ne yani, beni iyi takip edenler hatırlar. Yani bedava bir mevzu, tamam mı? Yani buradan bir şey çıkacağı da yok gibi duruyor. Yani en azından öyle karar verilmiş. Yani bilir kişi böyle dedi mi mahkemede o yönde herhalde karar verir. Artık mahkemeye çıkacağız mı çıkmayacağız mı da avukatım ilgileniyor işte. Bu işte bir şey çıkmaz dedi ama Allah bilir tabii. Yani bedava mevzular. Bir tarafta yani bu kadar basit mevzuyu kanun araştırıyor, ediyor, bir sürü sıkıntı. Bilir kişi geldi, gitti. Mahkemeler şey yapılıyor. Ne derler ona, hak aranıyor. Veya mahkeme boşu boşuna zaman kaybı yaşıyor. Bir sürü bedava muhabbet yani. Artı başka bir arkadaş. Hani geçenki mevzuda beni boksa davet eden arkadaş. Şimdi ben de ona karşı dava açacağım zamanı geldiği zaman. Benim ismimi kullanarak benim resmimi sosyal medyaya yaydığı için bir dava açacağım. Ha, onu da kabul eder mi mahkeme bilmiyorum ama onunkini de kabul eder mi bilmiyorum. Ben o videoyu yayınladıktan sonra zaten onun bana şeyini attılar. Beni boks maçına davet ediyor falan filan diye. Yani buradaki amaç sadece şu arkadaşlar, para kazanmak.
Çünkü bazı insanlarda bu şey var. Yani ilk fırsatta ben nasıl para kazanayım? Ha diğer arkadaşın ki şey, yani ben popüler olayım ayağa. Tamam mı? Şimdi orada benim de kişilik haklarım. İşte korktun diyor bazısı. Yani beni sevmeyen bir kitle var ya, bir yavşak göt oğlanı kitle. İşte korktun, bilmem ne yaptın, kıldır, yündür, estek, köstek. Tamam mı? Bir sürü bedava yorumlar. Aslında bu insana da devletin şunu sorması lazım veya kanun. Hayırdır kardeşim, bu adam boksör mü? Sen boksör müsün? Bu adama hangi hakla maça davet ediyorsun? Sen kimsin? Federasyon musun? Ne ayaksın? Gibilerinden. Hani bir insana ben herkese yazayım ya işte gelin boks yapalım falan filan gibilerinden. Hani kanun da bu çok boş boş işlerle uğraşıyor. Belki de diyor ya bu millet zaten çığırından çıkmış, dümenden takılalım belki de. Ben en son bir mahkemeye gitmiştim. Bu Savaş Cebeci'nin mahkemesinde. Yemin ediyorum mahkeme aynı devlet hastanesi gibi. Binlerce insan. Ya dedim abi ne oluyor yani, bu kadar da karma karışık bir ortam olmaz. Adam işte komşusundan tartışmış, mahkemeye vermiş. Kira meselesi mahkemeye vermiş. Yani birçoğu konuştum orada, 5-10 kişiyle konuştum. Bedava mevzu yani, çözülmeyecek mevzu değil. İşte oradan geçerken ne diyorsun lan demiş, öbürü bilmem ne demiş. Hikayeden mevzular. Boşuna da hakim, savcı da burada şey oluyor, boş boş işlerle uğraşıyor yani. Yazılar bedava. Ya bunu yazan adama ben acıyorum abi yani. Harbiden acıyorum. Adam bunu kaç saatte yazmış ya. Yani bu nasıl bir şeydir ben çözemedim ya. 50-60 sayfa yorumları koymuş bir, yani biz nereden ne çıkarırız ayağa, tamam mı? Yani adamın amacı markaya, ya marka zaten yok ortada. Hani benim orada Allah'tan aslında bilmeyerek olan bir şey. Hani marka ismi telaffuz etmedim. O markaları zaten İngilizce veya İtalyanca telaffuz bile edemem birçoğunu. Beni mahkemeye vermiş. Öbür tarafta adam birini öldürüyor bir çocuk. İşte 3-5 seneden kurtarsın. İşte biz adaleti sağlayacağız diyor bazıları. Yani arkadaşlar bu nedir biliyor musun? Şimdi bizim Türk milletinde böyle bir şey var. Ya bana dokunmayan bir yılan bin yıl yaşasın. Veya bana olmadıysa ya işte salla gitsin ayağa. İşi böyle biraz daha hafiften alma. Bence bu kanunları yapacak olan insanların kendi çocuklarına böyle bir şey olsa çok çok daha sert olmayı isteyeceklerine eminim. Devletimizden ricam şudur. Yani bu çocuk cinayetleri gittikçe artıyor. Cahillikten, kıldan, yünden. Bunlara normal büyük insan kadar en az ceza verilmesi lazım. Yani 15 yaşında çocuğun bir defa 50 yaşından önce cezaevinden çıkmaması lazım. Çünkü bu insan 5-10 sene veya 3-5 sene sonra ne zaman çıkarsa bilmiyorum. Çıktığı zaman hayatı boyu tekrar birini öldürmesi, canını yakması %99'dur bana göre.
Bunu hayat tecrübemden de biliyorum. Birçok insan da biliyordur. Yani bir insan haybeye birini öldürmüşse bu ileriki yaşta da böyle bir şey yapacağına ben kuvvetli ihtimal şey veriyorum. Devletimizin bu konuda biraz daha duyarlı ve sert olması lazım. Hani devlet sert yüzünü bayağı bir sert göstermesi lazım bu tip insanlara ki dürüst insanlar da devlete, kanuna saygısı olsun. En azından güvensin. Bana bir yanlış yapılıyorsa bu yanlış yapan bunun cezasını sert bir şekilde çekecektir diye düşünsün. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bu videoyu yayalım. Bu tip mevzuları sosyal medyada konuşalım ki belki birilerinin kulağına gider, kanun yapıcılarının, belki bu işler düzelir, adalet yerini bulmuş olur. Herkese iyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. Kapat.